İkisi bıçaklı, diğer ikisi silahlıydı. Gasp girişiminde şüphelilerden biri silahla vurularak yaralandı. Olay Manisa'nın Şehzadeler ilçesinde yaşandı. Sakarya Mahallesi Kamil Su Caddesi üzerindeki bir parkta oturan A O E ve A G'nin yanına gelen şüpheli iki kişi bıçak zoruyla A G'nin cep telefonunu almak istedi. Durum üzerine A G ruhsatsız tabancayla bıçaklı gaspçılardan birine ateş ederek bacağından yaraladı. İhbar üzerine bölgeye polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Olay yerinde ilk müdahalesi yapılan yaralı Manisa Şehir Hastanesi'ne kaldırıldı. Ekipler diğer gaspçıyı gözaltına aldı. Şüpheliyi vuran A G ruhsatsız silahıyla Şehzadeler İlçe Emniyet Müdürlüğü ekiplerine teslim oldu.